İmuneks, Saccharomyces cerevisiae, ekmek mayasından elde edilen ve bağışıklık sistemini güçlendiren tamamen doğal bir maddedir. İmuneks, 1,3-1,6 beta-glukan içermektedir. Betaglukan, detaylı toksisite çalışmaları yapılmış doğal bir maddedir. Bildirilmiş herhangi bir toksisitesi ve yan etkisi yoktur. İmuneks, içeriğindeki betaglukan sayesinde makrofaj aktivasyonunu sağlar. Makrofajlar, vücut dolaşımındaki yabancı maddeleri fagositozla içlerine alarak sindirirler. Nötrofil, NK hücreleri ve B hücreleri de makrofajlar gibi reseptör içerirler ve betaglukan tarafından aktive olurlar. Aktive olmuş bu hücreler yabancı hücreleri yok etmek için vücudu tararlar. İmunex'in etken maddesi betaglukan, antibakteriyel, antifungal, antiviral, antitümoral etki gösterir.